Evet arkadaşlar, biz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar PES 2021'de hesap çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Bu birinci hesabımızdır arkadaşlar. Ama çekiliş anda hemen söylüyorum arkadaşlar, hızlı bir şekilde videoyu bitirmek istiyorum çünkü. Birinci kanalımıza abone olmak, ikinci like atmak, üçüncüsü de arkadaşlar yorumlara katılıyorum yazıp hangi hesabı istiyorsunuz onu da yazmayı unutmayın. Bakalım arkadaşlar, mesela bunu istiyorsanız bir yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu birinci hesabımız. Hemen şu ikiye geçtik arkadaşlar. Bu da bunu takasla verebilirim arkadaşlar. Takasla istiyorum ben. Çünkü burada Irvin var arkadaşlar. Irvin takasla istenir. Muslera da var. Arkadaşlar biraz hesapın stoperleri kötü. Oraya ben düzelmeler yaparım. Mesela başka, evet, bu hesabımız var. Bunu veriyorum arkadaşlar. Bu hesabı da istiyorsanız 2 yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu son hesap olacak. Bu onun için 5 yazacaksınız gibi bir şey. Dur. Kaç tane hesap veriyorum o mantıkla. 1, 2, sadece 3 tane, evet. 3 tane vereceğim arkadaşlar. Bu da hesap takasımız olacak. Belki takas yapmazsam yorumlara yazacağım arkadaşlar. Takas yapmıyorum. Bu da 4 arkadaşlar. Bakın bu birinci hesabımız. Bunu istiyorsanız bir yazacaksınız yorumlara ve katılıyorum yazacaksınız. Bunu istiyorsanız arkadaşlar yorumlara katılıyorum ve 2 yazacaksınız. İkinci hesap istiyorum gibi bir şeyler yazacaksınız. Üçüncüsü de bu arkadaşlar. Bu hesapta güzel. Gördüğünüz gibi Ansu Fati'si var 99'luk. Suarez gibi oyuncuları var arkadaşlar. Hesapta 99'luk Ronaldo, 99'luk Messi, De Bruyne gibi oyuncularımız var arkadaşlar. Bu hesapta 3. hesabımız. Bu hesabı da verirsem bu 4 oluyor. İkon Irvin'li olduğu için belki şey yapmam arkadaşlar. Bu hesapta daha yeni açılmış sayılır. Çoktandır vardı. Ben bu hesabı silmiştim. O yüzden yeniden getirdim. Hayata döndürdük yani. İstiyorsanız bu hesap çekilişini yapabilirim arkadaşlar. Ronaldo sıfırında daha max değil. Daha her şey duruyor. Minecraft paraları bilmiyorum kaç. Ama bunun 80 miydi 90 mıydı öyle bir şey arkadaşlar. İstiyorsanız hemen yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Dediğim gibi arkadaşlar bizim bu kanalımıza abone olup like atıp yorumlara katılıyorum yazıp hangi hesabı istiyorsanız ona göre çekiliş yapacağım. Bir diyorsunuz mesela diyelim ki çark uygulaması var bildiğiniz gibi, onu da indirip oradan diyeceğim ki birinci grup isimlerinizi yazacağım mesela. Diyelim ki ikinci grup isimlerinizi yazacağım. Üçüncü grup isimlerinizi yazıp bitireceğim arkadaşlar. Bunu belki yaparım, belki yapmam. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Dediğim gibi çekilişe katılma şartları bunlardır. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.